Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eee, oyuncaklarımı tanıtacağım. O zaman başlayalım. Şöyle bir tane arabamız var. Şöyle. Arabanın şeyleri de açılabiliyor. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir araba. Ve karşımızda dinozora benzer bir tane karakterimiz var. Şöyle bu da. Böyle Godzilla gibi dinozor. Ve bunun ismini biliyordum ama ismini unuttum. Bu da şöyle bir karakter. Bu da çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Ve bir tane Elite diye bir araba var. Şöyle. Ve şöyle bir tane karakterimiz var. Evet. Bu da böyle köpek balığı. Bir tane daha var. Elinde böyle çekiç var. Ve arkadaşlar şöyle eldivenler var. Bakın. <laughs> Bu da dinozor eldiveni. Şöyle dinozor. Dinozor eldiveni. Ve arkadaşlar bir tane daha şöyle arabamız var. Bunun da kapıları açılabiliyor. Ve tren var. Evet. Şimdi arkadaşlar bu trenin şöyle bir özelliği var. Arkasında şöyle bir şey var. <laughs> Şöyle çok güzel bir oyuncak var arkadaşlar. <laughs> Çok güzel. Şöyle.
Evet arkadaşlar, <laughs> böyle bir tane oyuncak. Evet, böyle bir tane oyuncak var. Şimdi bunu yine düzeltiyorum. Ve düzeldi. Bu da çok eğlenceli bir oyuncak. Böyleydi. Bay bay.